Antalya'nın aslında ilk tramvayı bu.
Şimdi de Selçuklu mimarisinin olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Hadi gidelim. Piyazının da özelliği tahinli olması.
Evet, şu anda meşhur Antalya Işıklar Caddesi'ndeyiz. Bu merdivenler inmek için en son tercih edeceğiniz merdivenler olabilir. Hatta çıkmak için de zorlu bir merdivenler.
Hadrian buraya geldikten sonra da inanılmaz gelişiyor Antalya.
Aslında parkın en güzel manzarasının olduğu yer burası. Evet, bu sırada da bize abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel beğenileriniz ve de yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Hadi devam edelim.